Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftaya başlıyoruz. 30 Ocak ve 5 Şubat arası burçlarımızı neler bekliyor? Tabii her zaman olduğu gibi gezegenlerimizin konumları çok iyi. Biliyorsunuz gezegenler nereye, biz oraya. Gezegenler dönüş yapıyor, biz de dönüş yapıyoruz. Gezegenler duruyor, biz de duruyoruz. Onlar ileri gidiyor, biz de ileriye gidiyoruz. Onlar da dolunay oluyor, bizim içimiz sıkılıyor. Yeni ay doğuyor, yenilikler geliyor. Yani onlar bizi yönetiyor ama biz kendi kendimizi yönettiğimizi zannediyoruz. Yine biz öyle zannedelim ama gezegenlerle iç içe kol kola yaşamanın zevki bir başka diyoruz. Çünkü hayatımızdaki gezegenlerimizi ve burçlarımızın etkisini asla inkar edemeyiz. Evet, Koç burçlarının hala güzel bir tarafı var. Çünkü Mars hala İkizler Burcu'nda yolculuklarla ilgili konularda muhteşem ilerleyişler yapıyor. Bol bol yolculuğa giriyorlar, çok konuşuyorlar, çok güzel sohbetleri var, konuştuğu insanlarla yapacağı diyaloglar var. Muhteşem bir şekilde, güzel bir şekilde ilerlerken Koç'un yüksek bir enerji akımı içinde. Biliyorsunuz sevgili koçlar, geçtiğimiz haftanın bir öncesinde yeni ay Kova burcunda gerçekleşmişti. Kova burcunda gerçekleşen yeni ay yeniliklerle bize gelmişti. Hatta akılcı taraflarımızı, zeki taraflarımızı ve ortak projelerde hangi insanlarla nasıl görüşmemiz gerektiği konusunda bize akılcı izlenimler vermişti. Hani vardır ya, birileriyle görüşmek, konuşmak istersiniz ama insan seçersiniz. Akıllı insanlarla konuşmak, onlardan akıl almak bize çok daha iyi ve mutluluk getirir. Daha iyi oluruz. O yüzden yeni ay ile birlikte gelişen durum, evet hafta sonu pazar günü Aslan Burcu'ndaki dolunayla birlikte 5 Şubat'ta sonuç getirecek. Bu hafta sürekli koçların ilişkiler konusunda dijital alandaki konular, kendi içindeki yorgunluklar ya da koşturmalar, yoğun trafiği, yoğun ilişki trafiği ve hala devam ediyor. Tabii ki biraz da kafaları çok karışık çünkü Venüs biliyorsunuz 12. evlerinde Neptün'le birlikte hareket ediyor sevgili koçların. Koçlar ne yapıyor? Duygusal konularda iniş çıkışlar, bazı konuları isimlendiremediği duyguların içinde kendilerini birazcık böyle karmaşık hissediyorlar. Hani koçlar dirayetli insanlar, olaylara böyle netlik getiren insanlar, bir şeylerin tam olmasını isteyen insanlar. Ama Neptün'le Venüs ne zaman birleştiği zaman ve üstelik Koç'un 12. evi, 12. ev nedir sevgili arkadaşlar? Kendini böyle bir karmadan geçirme, duygularını içinde saklama. İşte o duygular tekrar ortaya çıkıyor ve sevgili koçların ikili ilişkilerinde, duygusal ilişkilerinde biraz sanki böyle minik minik sorunlar var. Tabii ki günlük hayatında da biraz disiplinli hareket etmeleri gerektiğini bilmelerine rağmen maalesef o disiplin içine çok fazla giremiyorlar. Tabii ki Merkür hala Oğlak Burcu'nda ilerlediği için Birazcık düşünmeleri gerekiyor. Özellikle kariyer evleriyle ilgili yenilikler var, yeni oluşumlar var. Ama bunu yaparken de tabii ki güneşten ve güneşte, kovadaki güneşten muhteşem bir enerji alıyor. Evet sevgili koçlar, özellikle enerji, yeni akım, yeni güzellik. Çünkü güneş, çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz haftalardaki yeni ay kovada aynı zamanda güneş de oradaydı. Güneşle birlikte hareket etmesi güçlü insanların güçlü bir etkileşim içinde sevgili koçlar. Bu hafta özellikle kendilerine çok güveniyorlar mı? Hem de çok. İlişkilerde biraz kafaları karışık mı? Karışık. Yapabileceğimiz bir şey yok. Peki ne yapıyorlar? Sürprizler de çok güzel. Çünkü retro gezegenler yok bu hafta. Sanki önümüz daha açık, daha rahatız sevgili koçlar. Yapmak istediğimiz konulara çok daha rahat ulaşabileceğiz. Aramızdaki engeller kalkıyor. Kendimizi daha rahat ifade edeceğimiz ama hafta sonu özellikle çok dikkat edelim. Aniden başlayan bir aşk patlamaları, aniden duygu değişimleri bizi birazcık yorabilir. Lütfen diyoruz. Pazartesi günü Ay Boğa burcunda birazcık koçların parasal konuları çok önemli. Salı ve çarşamba Ay İkizler'de duygusal yolculuklar yapacağız. Perşembe, cuma ve cumartesi aileyle ilgili konular ve duygusal konuları aile içinde konuşmalar ve kendi içimizdeki o içimizi sızlatan konular, kendimizle baş başa kaldığımız duygusallıklarımız ama hafta sonu vur patlasın çal oynasın diyoruz ve sevgili koçları bir bakıyoruz bir anda sosyal ilişkilerde aşkla ilgili müthiş bir başlangıçlar var. Aman koçlar, kalbiniz doluysa lütfen dikkat edelim diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.